Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim adım Sudenur, kanalıma videoma hoş geldiniz. Şu an saat bir. Yüzümde sen açıp Efe var çünkü yeni kalktığım için yüzüm çok kötü gözüküyor. Bu biraz duracak, sonra kendi şeye geçeceğim. E, bildiğin efekti kaldıracağım arkadaşlar. Şu an yemek yiyeceğim. Ee, annem kahvaltı hazırlıyor. Şu an yüzümü yıkamaya falan gideceğiz. Gidelim o zaman. Evet arkadaşlar, şu an yüzümü yıkadım. Büyük ihtimal biraz Efe'ye e, kaldırırım ama yeni kalktığım için çinli gibi gözüküyorum şu an. Efekti sadece kirpik şeyi var. Bir de şey var. Ee, yüz fondöten gibi bir şey var işte, bilmiyorum. Şimdi o zaman ben dişlerimi fırçalayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim şu an. Ee, bir kolumla tutma, tutmam gerekiyor, yoksa açılmıyor. Şimdi direkt yüzümü falan yıkayacağım. Ee, şu an dişlerimi fırçalayacağım. Üzerine falan değiştireceğim. O zaman ben yüzümü yıkayıp geleyim. Bu arada arkadaşlar dün bir tane video paylaştım. Maalesef onun altına sadece bir iki kişi falan yorum yapmış yani. Yorum dedim. Benim hakkımda merak ettiğin soruları soracaksınız. Nerelisin? Yaşın kaç? Kilon kaç? Nerede oturuyorsun diye e, sorular soracaktılar. Ama sadece iki kişi sordu yani, bayağı üzüldüm. O videonun altını sorabilir misin ya da bu videonun altına da olur. Neyse ben şimdi dişlerimi fırçalayıp geliyorum. Arkadaşlar şu an fırçaladım dişlerimi. Şimdi büyük ihtimal üzerime giymeye gideceğim. Ondan sonra da yemek yerim. Bir elimle kamerayı tuttuğum için oynuyor bayağı arkadaşlar. Ee, ondan sonra makyaj yaparım. Kötü gözükmek istemiyorum. Hmm, sonra bir şeyler daha yaparım. TikTok falan çekerim. Öyle. O zaman ben üzerime giyinip geliyorum. Arkadaşlar kombinim bu şekilde oldu. Bu pembe çorapları giy yani giyeceğim. Aslında şöyle ayağımda göstereyim. Bu nasıl giyecektim ama bunlar kirlendi yani. O yüzden bunu giymeyeceğim. Bu pembeyi giyeceğim. Bunu giyeceğim. Bir tane gel gri bir don giyeceğim. Böyle kombinim. Benim böyle oldu arkadaşlar. O zaman ben giyinip geliyorum. Arkadaşlar üzerime falan giyindim ama bu benim üçüncü çekişim neredeyse. Hiç ışık almadığı için şu perdeyi açacağım. Böyle daha güzel oldu. Şimdi e, üzerim giydiklerimi göstereceğim. Yine ışık almıyor ya. Evet. Dediğim gibi böyle bir bul, if, bluz, neydi onun adı? Şort giydim. Altına da böyle bir şey giydim arkadaşlar. Kombinim böyle oldu yani. Umarım be- beğenmişsinizdir. Şimdi ben yemeğe gidiyorum. Yemekten sonra görüşürüz. Diyorum dedim ama daha yemek hazır değilmiş. Ben işte sofrayı hazırlarken oldu zannettim. Şimdi büyük ihtimal fotoğraflar falan çekinirim. Ee, kapak fotoğrafı için.
O zaman şimdi ben fotoğraf çekineyim geleyim. Sonra e, şu yanlara koyabilirsem koyarım. Ben bir iki üç tane fotoğraf çekildim şimdi. Yüzüm bayağı e, yani kendime falan geldim. Büyük ihtimal efekti falan kaldırırım. Şimdi yemek yemeğe oturacağım. Yemek hazırlandı. E, bir iki tane topuzluyken çekildim böyle. Bir de iki tane salıkken falan çekileceğim. Ee, böyle yani ayarımı falan yaptım birazcık. Saat iki olacak neredeyse. O zaman ben yemeğe geçeyim mi? Yoksa ee, neyse ben yemeğe geçeyim. Geçiyorum. Annem dedi ki şu kıyafetleri buradan al dedi. Kirli sepetini at dedi. Şimdi ben de atacağım. Çok güneş var ya, çok güzel. Kamerayı tutabilsem bir de. O zaman hemen efekti kaldırayım, ben de sofraya oturayım. Yapamadım. Hala berbat gözüküyordum. Şimdi gideceğim. Kıyafetlerimi toplayayım. Ama bu daha dün giydim bunu. O yüzden onu, bunu gidiyorum. Evet şu an geldim. Kardeşimin sesi. Ha esniyor. Ay nasıl ses varsa artık onda da. Neyse. Annem yemeği hazırlamış. Şu an süre yetmeyecek aynen. Yemeğimi yiyip geliyorum. Dedim ve yetti. Zıtır zıt. Şunları atayım makineye. Evet. Sakız buldum. Hayır, yat- yatmak istiyorum buraya. Filtreyi kaldırsam mı diye düşünüyorum. Kaldırayım bakayım. Filtreyi kaldırdım. Çok kötü oluyor. Filtreye devam. Filtreyi bilmiyorum ya. Şu makyaj yapana kadar bir filtre dursun arkadaşlar. Çok kötü çıkıyorum. Bir filtre. Güzelmiş şu. Elimi kameradan çekebilsem. Daha yemek hazırlanıyor. Yemeğe gidiyorum diyorum. Hala yemek hazır değil ya. Bütün sinirleniyorum arkadaşlar. Annem kaç saatte artık yemeği hazırlıyorsa.
Of, ne yapsam ki? Hmm. Böyle boş boş bakınıyorum. Ben TikTok falan bakayım, sonra yemek hazırlanınca görüşürüz. Arkadaşlar. Ah, yemek kokusu burnuma geliyor. Hmm. Hala bekliyorum. Şu an biraz YouTube'a baktım. Bir iki video izledim. TikTok'a baktım. Yani şu an. Şimdi o zaman ben yine bir şeylere bakayım. Yemek yerken geleyim. Bakayım derken TikTok falan yine bakacağım. Büyük ihtimal hazırlan. Şu an bakacağım yani. Hmm. Böyle kızlarımı bırakmıyor kaç saat. Hmm. Şu an benim hakkımda konuşuyorlar galiba, salak malak diyorlar ama. Neyse ben bir iki video daha izleyeyim. Sonra yeniden açarım kamerayı. Görüşürüz şimdilik. Arkadaşlar kalktım şimdi. Ve dışarı çok güzel. Şimdi dışarı göstereyim. Çok güzel arkadaşlar dışarı. Şimdi yemek hazırlanmış ve şimdi ben yemeğe gidiyorum. Yemekten sonra görüşürüz. Arkadaşlar ben şimdi yemek yiyorum şu an. Yemeği göstermek istemiyorum size. Şimdi de iyi, Aslı diye birisine bakıyoruz. Çok yani çok Aslı ne?
Kaya.
Aslı Kaya diye birisi TikTok kullanıyor. Büyük ihtimal aranızdan biri biliyordur. Ama çok çok seviyorum yani. Hatta gösteriyorum bir dakika.
Çok teşekkür ederim ya.
Şöyle çok tatlı bir şey.
Çok tatlısın.
Ya şey yani insanları trollüyor şu an.
Rica ederim. İyiyim. Çok teşekkürler. Sen nasılsın?
İnsanları trollüyor şu an. Neyse ben yemek yedikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Videoyu sonra yine başlatırım. Evet arkadaşlar ben şimdi yemeğimi falan yedim. Şimdi kendi videomu izliyorum. Yani birinci videom bayağı kötü olmuştu. Şöyle göstereyim. Onda da geceydi yani kendime böyle bir salmıştım. Şöyle gidip hemen izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım. Gidip hemen izleyebilirsiniz. Ee, yani hemen e, kanalıma girip izleyebilirsiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Orada kendimi falan tanıtıyorum. Neyse şimdi ellerimi yıkamaya falan gideceğim. Sonrasını çekeceğim. Evet, şimdi gidiyorum.
Pisliğe bak pisliğe. Ben dokunmam ki. Bakayım o pisliği. Vallahi temizliyor. Ben
Evet şimdi birazdan saçlarımı çözeceğim ve makyaj yapacağım. O zaman beni izleyin. Çünkü şu an halim bayağı kötü. Şu an ellerimi yıkayamıyorum. Çünkü bir elimde de kamera tutuyorum. Neyse ben o zaman ellerimi yıkayıp geliyorum. Arkadaşlar ellerimi yıkadım. Artık sıra bu saçları çözmeye. Sonra makyaj yapacağım.
O zaman ben saçlarımı çözüp geliyorum. Geçmeden önce bir iki tane fotoğraf çekileceğim. Şöyle bunlar. O zaman ben fotoğraf, yani kapak fotoğraf için o zaman ben fotoğraf çekip geliyorum. Arkadaşlar saçlarımı çözdüm. Şimdi makyaj yapacağım. Ee, bana kardeşim yapacak. Eğer gözükmek isterse yapacak. Şimdi biz o zaman makyaja geçelim. Garip garip sesler geliyor içeriden. Tövbe tövbe. Garip garip sesler geliyor içeriden. Tövbe tövbe. Şimdi ben makyaj yapacaktım ama sonra dedim ki neden boş boşuna yapıyorum yani. Ee, hem efekt var. O zaman öbürkü videoda falan makyaj yaparım. Hem şu an canım sıcakta hiç yapmak istemiyor. Hem de efekt kullandığım için yapmayacağım yani. İlk baştan beri yapacağım diyorum ama işte öyle bir karar aldım yani. Belki yaparım ama bilmiyorum. Şimdi çok canım sıkılıyor birazcık. Dışarı falan bakarım, bilmiyorum. Belki dışarı çıkarım yani, gezerim. O zaman ben şimdi ne yapayım? Gidelim o zaman şuraya. Bayağı sıcak burası. Şimdi o zaman ben bu şu perdeleri falan açıp geleyim. Perdeleri açtım şimdi. Şu an çocuk odasındayım bu arada. Ee, saat şu an üç olmuş. Ay üç buçuk olmuş. Bizim sadece yarım saatimiz kalmış dışarı çıkma yasağımız bitmesine. Çıksam diye düşünüyorum. Bence ben şöyle bir tane video çekeyim bu videodan sonra. Yarın hatta. Sabah on birde falan kalkayım. Sabah rutini, sabah rutini falan yine çekeyim. Ama bu sefer dışarı, dışarı çıkayım böyle arkadaşlarımla falan buluşayım. Öyle bir video yapmayı düşünüyorum ama hava güzel olursa bugünkü gibi. Öyle bir video yapacağım. Biraz yani öyle bir video yapmayı düşünüyorum. Bilmiyorum. Yani şu an söz veremiyorum. Belki arkadaşlarım falan gelmez. Yani böyle. Hani ee, şimdi sohbet edelim birazcık. Dün bir tane video paylaştım. Ama o hiç kimse o videonun altına yorum falan yazmamış. Bir kişi yazmış nerelisin diye. Yani bayağı üzüldüm. Arkadaşlar lütfen bu videonun altına benim hakkımda merak ettiğiniz soruları yazın. Yani çok istiyorum böyle bir video yapmak. Eğer bir on on beş kişi yazarsa yapacağım. Ama hiç kimse yazmıyor. Yazmıyorlar, bilmiyorum neden yazmıyorlar. Yarın kalktığım gibi makyaj yaparım. Sıcakta hiç yapmak istemedim çünkü hava çok sıcak ve yüzümde fondöten nedense yağlanıyor. Yani birazdan kola falan cips falan yerim büyük ihtimal. Yerim. Bir de bu videoyu editlemek iş çok zor uzun sürüyor. Çok uzun sürüyor. Bir de bu yüzümde efekt var. Hala var. Hiç çıkarmadım efektleri. Çıkaracağım dedim ama çıkarmadım.
Saçlarımı kıvırcık yapmışsın dediğim gibi şöyle. Ya ben maşa falan kullanmak istemiyorum. Çok yıpratıyor saçları. O yüzden böyle bir yöntem buldum. Belki öbürkü videoda kendi videolarımı şey yaparım. Yorumlarım, TikTok videolarımı falan yorumlarım. Yani. Eğer bu videoya güzel bir ne oluyor be? Eğer bu videoya güzel bir like gelirse e, üçüncü videom kendi TikTok videolarımı yorumlayacağım. Değişim videolarım çok var bu arada. Bayağı değişim videolarım falan var. Bayağı var yani. O videoları falan şey yaparım. Bakın TikTok'ta benim tam tamına tamına on nokta yedi küsur falan takipçim var. Burada yüz takipçim var. Çünkü oraya dört yıl oldu. Ya, emeğim var. Emeğimin karşılığını alıyorum. Evet, yeterince alıyorum. Ama burada alamıyorum. Ya yüz kişinin mesela benim yüz takipçim varken elli kişi beğeniyordu videolarımı. Tamam, burası da başka bir algoritma ama yani yorum yapabilirsiniz arkadaşlar, yani sizden çok bir şey istemiyorum. Yani büyük ihtimal şimdi su alacağım. Çok susadım, susadım, buzlu su alacağım. Ben o zaman buzlu suyu alıp geleyim mi yoksa beraber mi gidelim? Hmm, ne yapalım? Beraber gidelim. Şuradan çıkabilirsem. Çok güzel kapandı. Su. Eyvah. Kapatamadım elim. Kamera var. Şimdi alayım. İki tane aldım. Bu arada arkadaşlar ee, biz dün sarımsak turşusu yaptık. Çok güzel oldu. Daha olmadı ama olacak. Yani olacak. Şimdi ben ee, ne yapayım bilmiyorum. Çok canım sıkılıyor. Sanki meyve tabağımı hazırlasam. Dişlerim çok beyaz duruyor. En sevdiğim şey. Bir dakika. Hmm.
Çok ekşi. Bu ekşi olabilir mi ya? Hmm. Dişlerim dondu ya. Neyse ben meyve tabağı hazırlayıp geliyorum. Hazırlamadan önce oje süreyim dedim. Az önce ed- video editlerken şu tırnağım gözükmüş. O yüzden şimdi oje sürmeye, oje sürmeye gidiyorum. Suyumu da bitireyim. Şimdi oje sürmeye gidiyoruz. Evet, şimdi hangi renk oje süreceğim? Bence ben bugün pembe süreyim. Beyaz, pembe falan bilmiyorum. Ay, şimdi ojelerimi alayım şuradan. Diye şöyle bir rengim var. Pembe, bugün pembemsi süreceğim. Bu pembe gibi. Sonra şöyle bir renk var. Bu fosforlu bayağı. Onu sürmek istemiyorum. Bugün pembe sürmek istedim. Dün yeşil falan sürmüştüm. Ben yiyorum ya ojelerimi. Bir de böyle bir şeyim var pırıltılı. O zaman ben seçip geliyorum. Ben ojemi seçtim. Bu renk, bu renk ve bu rengi ve bu rengi süreceğim. Şimdi bir de ben şimdi bir de bunun üzerine, üzerine geçeceğim. O zaman ben şimdi sürüp geliyorum. Arkadaşlar meyve tabağı hazırlayacağım. Büyük ihtimalle koyarım armut, ayva, nar falan filan bir şeyler falan koyarım. Ben hazırlayıp geliyorum. Bunu sürdüm, şöyle oldu. Perde geliyor ha buraya. Şöyle oldu. Aslında şu an efekt olduğu için çok soft duruyor ama normalde pembe. Şimdi meyve tabağı hazırlamaya gidiyorum. Arkadaşlar meyve tabağımı falan hazırladım. Şu an yiyorum. Dilimi ısırdım az önce. Buraya çok ekşi. Az önce meyve tabağını yere düşürdüm. Sonra yeniden yaptım. Kapatmak, kapatmak zorunda kaldım çünkü kardeşim geldi. Ve ekşilikten gözümden yaş gelecek neredeyse. Bunu hep böyle yaparım bakın.
<laughs> Şimdi bunları yedikten sonra tekrar belki kamerayı açarım. Şu anlık görüşürüz. Ama falan yedim. Her şeyimi yaptım. Bence artık videonun sonuna gelelim. Hatta geldik bile şu an. Ee, şimdi e, lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Videoya like atın. Lütfen yorum, yorum yapın arkadaşlar. Çok yani ihtiyacım var. Benim hakkımda merak ettiğiniz yorumlar yazın lütfen yani. Çünkü öyle bir tane video oluşturacağım. Eğer bu, bu video çok beğeni gelirse kendi TikTok videolarıma eleştiri e, çekeceğim. Part iki bir olarak. Eğer bu videoya yirmi like gelirse çekeceğim. Gelmezse çekmeyeceğim. Şimdi görüşürüz. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşürüz.